Merhaba arkadaşlar. İsmim Poyraz Veysel Çadır. Londra'da yaşıyorum. Uzun yıllardır radyo <laughs> ve televizyon programcısıyım. Aynı zamanda gazeteciyim. Geçen hafta <gülüyor> <gülüyor> Pazar gününden itibaren bugün altıncı gün. Evde karantinadayım. Sadece bir kere mecburiyetten ilaç almak için çıktım. Onu da bulamadım. Birçok arkadaşım arıyor sosyal medyadan çok şeyler paylaşılıyor. Ben de radyo programında hatta katıldığım organizelerde bu <laughs> korona ile ilgili espriler, şakalar yapıyordu Bu işin şakası olmadığını özellikle ve özellikle son iki gündür anlıyorum. İnşallah atlatacağım diye düşünüyorum. Hastaneye gittim. Evime gönderdiler. Aşırı derecede öksürük var. Dün gece sabaha kadar hiç yatamadım. Aşırı bir ateş. En sonunda soğuk suya kendimi attım. Soğuk suya kafama soğuk su Ama o da bir nefsi etkilemedi. Bu sefer de çok üşümeye başladım. Adeta dişlerim sökülecek gibi oldum. Bu... <laughs> Bugünse aşırı derecede eklemlerim ağrıyor şöyle bir şey düşünün. Örtünün altındasınız. Hafif bir yerden soğuk gelse üşüyorsunuz. Biraz kapalı kalsanız terliyorsunuz. Özellikle hem cinslerimde büyük bir ihtimal bende olduğu gibi sizde de olacak. Kasıklar da ağır olacak. Daha önceden koronavirüsüne yakalandan önce eklem ağrılarınız varsa oradan başlayacak ilk eklem ağrınız benim bel ağrım vardı belden aşırı başladı ve bugün özellikle bir birkaç saattir sağ ayağımı parmaklarımın şekli değişiyor <laughs> konuşmakta zorluk çekiyorum özür dilerim evinize gidin diyorlar İngiltere hükümeti ben buradan sayın Londra Büyükelçimiz Ümit Bey'e Sayın Londra Başkonsolosumuz Değerli Büyükümüze Şahsen de çok iyi tanıyorum ama ismini şu anda hatırlayamadım Çınar Bey, Çınar Ergin Bey'e Şöyle bir seslenişte bulmak istiyorum Biz Türkiye olarak, ülke olarak çok büyük bir ülkeyiz Çok güçlü bir ülkeyiz Bence burada Türklere ait birçok klinikler var O kliniklerde en azından Türkçe konuşan toplum 500 ya da 600 bin kişi olduğumuzu sanıyorum bir gazete, gazeteci olarak. kimlerimiz daha fazla diyorlar. Ama söz konusu bu değil şimdi. Bence insanları belirli e, bölgelerde kuracakları koronavirüsü değil miyiz, koronavirüsü müyüz, e, değil miyiz? E, en azından ateşlerini ölçeceklerini, ölçecekleri bir yerler olmasını da istiyorum. Çünkü İngiliz hükümetine kalırsa ölürüz arkadaşlar. Ki bu gidişle de öyle öksürüyorsan <laughs> üşüyorsan kesinlikle mahalle doktorundan içeri girme diye koskoca yazı yazmışlar. Hastanelerde aynı. Hemşireler ya da oradaki seküriteler zaten otomatikmen sokağa atıyor orada çok şeyi gördüm birkaç saat içerisinde. Lütfen hepimiz kendimize dikkat edelim. Evimizde kalalım. Allah kısmet ederse iyileşmek istiyorum. Hayatıma kaldığım yerden daha güzel bir şekilde devam etmek istiyorum. İnanın ki hayata bakış açınız değişecek. Kimseyi ama kimseyi tehdit altında bırakmayın. Evlerinizde kalın. Bugün itibariyle restoranlar da kapandı. Evinizde zaten yeterince yiyeceğiniz olmuştur diye düşünüyorum. Kaç gündür her yerler resmen insanlar alışveriş yağması yaptı. Allah yardımcınız olsun. Evet bugün İnşallah Pazar gününden beri evdeyim. İnşallah yarın tekrardan sizlerle bir paylaşım yaparım diye düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hijyen, hijyen, hijyen arkadaşlar. Lütfen Londra'daki yaşayan toplumumuza sesleniyorum. Birbirlerinize destek olun. Lütfen. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet. <laughs>